Buyurun. De hadi afiyet olsun.
Ağam.
Nedir bu? Kim göndermiş bunu?
Gönderen yok ağam.
Neymiş o baba?
Kızım nedir ki o?
Ana. A ana. A A anamı çıkarın.
Kızım ne oluyor?
Anamı çıkarın.
Kızım ne oluyor?
Hanımımı gel sen abla.
İzzet'imin bir şey mi?
Ana dedim çıkartın. Çık.
Bir şey mi ya? İzzet'im.
Çıkın hadi, çıkın. Çıkın dışarı hadi.
Alo.
Oğlundan küçük bir hatıra. Ama gerçekten çok küçük bir hatıra. Bende kalmış. Bakıp bakıp ne yapmaman gerektiğini hatırlarsın.
Seyfo!
Emret ağam.
Memleketi ara. Herkes buraya gelsin. Eli silah tutan kim varsa gelecek buraya. Herkes.
Herkesler.
Herkes ulan, herkes işte. Alayı gelsin.
Emredersin ağam.
Ne Eşref kalacak burada ne de yetimleri.
Beni bir dinle. Bak bir planım var. Bu sefer dinle beni babam.
Anlat.
Melahat Hanım'ın durumu nasılmış?
Hastanede. Irmak, Melahat Hanım'la ilgileniyorsunuz değil mi?
Evet evet. Şimdi konuştum. Dikmişler. Ama ne olur bilinmez. Uzunca bir süreç.
Abicim, gidelim, basalım evi. Kim var kim yoksa sıkalım bitsin.
Yok öyle olmaz. Önlem almamız lazım ama böyle değil. Müslüm sen çocuklarla konuşursun.
Tamamdır. Aşağıda bekliyorlar zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin böyle.
Sağ ol.
Şimdi hepiniz gözünüzü dört açacaksınız. Yaklaşanı vurun, acımayın. Sokakta, arabada, nerede olursanız olun çok dikkatli olacaksınız. Tuvalette bile. Her an her şey olabilir. Anlaşıldı?
Anlaşıldı. Anlaşıldı abi.
Hadi göreyim sizi.
Getirin o sandıklardan.
E hadi Nusret abi geçinin çabuk hadi. İyi maşallah maşallah maşallah. Hadi çabuk çabuk ağa bekliyor. La oğlum çabuk olun la. Yolda dikkatli olun ha.
Bu arabaya bak, bu araba
Direkt Nusret Ağa'nın evine gideceksiniz. Aman değil, çok işimiz var. Bekletmeyin o abi. Yo hadi lo çabuk olun lo. Ya kime diyorum size? Gel lan dışarıda gönder kamyon gelsin. Ya haydi. Gel lan gel. Gel şu, gel şu brandayı sana. Gel. Ya çabuk lan çabuk çabuk.